Özellikle de bu yıl daha çok biliyorsunuz ki 9,5-10 aylık periyotta pandemiyle, Covid-19'da mücadeleyle gitti. En sevdiklerimizden ayrı kalmak zorunda kaldık. Sosyal hayatımızdan kopmak zorunda kaldık. Üstelik en sevdiğimiz insanlara bile sarılamaz bir hale geldik Covid-19 pandemisiyle birlikte. Dileriz 2021 tüm dünya için, ülkemiz için, şehrimiz için en başta sağlık ve huzur getirir. Özlem duyuyoruz, eski hayatımızı özlüyoruz aslında. Belki de eski hayatımıza dönmek mümkün de olmayacaktır. Biliyorsunuz ki kontrollü sosyal hayatımız var. Ama bizim de dileğimiz, umarız 2020'den sonra 2021 yılında sağlık, huzur, mutluluk ve barış dolu bir yıl geçiririz. Özellikle de umarız Covid-19'u da 2021'in ilk dönemlerinde geride bırakmayı umut ediyoruz sevgili seyirciler.